Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi önümde parça iplerim var, böyle kalan iplerim. Bundan size bir battaniye yapmasını yapacağız beraberce. Bir örneğim var, onu paylaşacağım. Şöyle sabit bir ipiniz olsun arkadaşlar. Beyaz olur, gri olur, siyah olur. Kendinize göre bir sabit ip ayarlayabilirsiniz. Onun arkasından diğer iplerimizle sıra sıra yapacağız. Şimdi şöyle iplerimi alayım arkadaşlar. Örneğimizi başlayalım. Örneğimiz çok kolay zaten. Hemen hepimizin yapabileceği çok kolay güzel bir örnek yapacağız. Şimdi şişim tığımı da arkadaşlar 3 numara tığ kullandım. Ondan yapalım. Battaniye de yapabilirsiniz, yelek de yapabilirsiniz arkadaşlar. Örneğimiz çok kolay ve güzel. Şimdi şöyle zincirimizi çekelim. Zincirimizi arkadaşlar çok sıkı çekmeyin. Bakın şöyle rahat bir zincir olsun. Örneğimizi de ilk sırada kuracağız. O sebepten zincir sayısı vermiyorum. Uzunca bir zincir çekin. Örneğimizi kurduktan sonra ölçümüzü alırız. Kalan zinciri sökeriz. O yüzden zincir sayısına gerek yok. Bazen veriyorum trabzan, alt sırayı trabzan yaptığımda sayı ama bunu hemen ilk sırada kuracağım. Zincirimi çekeyim arkadaşlar şöyle. Çok gevşek, çok sıkı olmasın. Birazcık daha çekelim. Örneğimiz göstersin kendini. Şimdi şu şekil bana yeter bu kadar şimdilik. Dönme şeyimi de koyayım. Şöyle bakın 1, 2, 3 tane bıraktım arkadaşlar. Dördüncü zincirime bir tane trabzan yapıyorum. Aynı yere tekrar. Aynı yere tekrar. 3 tane trabzan yaptım zincirim hariç. İpimi biraz açayım. Açmadan oturdum. Şimdi zincir çekmiyorum arada arkadaşlar. 1, 2, 3. zincirime 1, aynı yere 2, aynı yere 3 tane trabzan yaptım. Zincir çekmedim. 1, 2, 3. zincirimin içine aynı şekilde 3 tane trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3 tane bırakıyorum. 2 tane bırakıyorum. 3. zincirime 3 tane trabzan yapıyorum.
1, 2, 3 tane bırak, 2 tane bıraktık. Üçüncüye battık. İlk sıramızı bu şekilde yapalım. Tek kanat batıyorum arkadaşlar. Tek kanat battığımızda hem alt taraf düzgün oluyor. Şöyle taban, bakın şu tabanı, hem de batması kolay oluyor. Üçer üçer dolduralım. Evde kalan iplerinizden çok güzel bir battaniye yapabilirsiniz. Ben tabanı sabit rengini beyaz kullandım. İsterseniz hiç taban rengi kullanmadan da arka arkaya renkleri uydurarak, renklerini birbirine şey yaparak yapabilirsiniz. Değerlendirme örneği diye düşünün. İplerinizi değerlendirmek amaçlı. Çünkü ipler çok kalıyor şeyde, örgülerde iplerimiz çok kalıyor. Onlar da çok birikiyor. O sebepten bazen örnekler böyle arada bir paylaşıyorum. Şöyle. Bakın arkadaşlar şu şekil. Alt tabanımız bu şekilde oluyor. Şimdi artık şeye gerek yok. Şimdi bir iki tane bıraktım. Bir tane trabzan yaptım arkadaşlar. Başta da tek trabzanım vardı. Şu zincirim trabzan sayılıyor. Bakın burada da tek trabzanla bitirdik burayı. 1, 2, 3 tane zincir çektim ve örneğimi döndürdüm. Başını doluyorum arkadaşlar. Buradaki boşluğumun içini dolduruyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Biraz daha açalım beyazımızı.
Şimdi kusura bakmayın, ara verdim. Şöyle 6 tane, bakın arkadaşlar, 2, 4, 6 tane doldurdum. Bu ipimi bıraktım. En sondaki trabzanın içine giriyorum şöyle. Bunu buradan geçiriyorum ve şöyle 1, 2, 3 tane zincir çektim ve bu boşluğuma geldim. 2, 3, 4, 5, 6 bıraktım. Bu en sondaki trabzanımın tepesine batıp ilmeğimi buradan geçirdim. 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve bu boşluğumu dolduruyorum. Bakın arkadaşlar, şöyle biraz büyüttüm. Bu şekil buraya kadar geldim. Şimdi sona geldik. 3 zincirimi çektim. Bu boşluğumu da dolduruyorum. Aynı şekilde 6 tane trabzan doldurdum. Şöyle 5, 6 ipimi bıraktım. En sondakini tutuyorum. Bunun içinden geçiriyorum. 1, 2, 3 zincir çekip bakın şimdi de burayı dolduruyoruz. 6 tane yine 5 de doldurabilirsiniz arkadaşlar. Çok büyük gelirse şey gözünüze bu tuvarlar, tombalaklar 5 de yapabilirsiniz. Şöyle 1, 2, 3 zincirimi çektim. Bakın şuradaki zincirimin içine bir tane trabzan yaptım. Şimdi burada ipimi değiştireceğim. Bakın arkadaşlar şöyle. Bu şimdi düzelecek. Böyle göründüğüne bakmayın. Şimdi ipimi değiştireyim. Bu ipimi alayım. Renkli ip aldım, biraz beyaz şey yapmasın, gözünüzü yormasın diye. Şöyle çektim. Bir şöyle atlatıyorum. Bir zincirimi çektim. Bakın. 2, 3 zincir çektim şimdi. Şöyle döndüm. Beyazım burada dursun. Başını doluyorum ve hemen ilk yuvanın içine 1, 2, 3. Başını doluyorum. Bu yuvanın içine 3 tane trabzanla dolduruyorum.
Baştakinin aynısı arkadaşlar. İlk sıramızın ve buraya geçiyorum. Bütün yuvaların içine üçer tane trabzan dolduruyoruz. Arasını zincir çekmeden şu şekil. Şimdi yuvanın içine bu şekilde başa kadar yapıyoruz arkadaşlar. Biraz hızlı gidiyorum burada. Aralarda zincirimiz yok. <coughs> Direkt gidiyoruz. 2 3. İstediğiniz iplerle, istediğiniz renklerle. Benim iplerimin hepsi aynı arkadaşlar. Kar topunun ipi, bebe ipi. Farklı cinslerde olabilir. İlla aynı marka olacak diye bir şey yok. Bebe ipleriniz hepsiniz birbirine aynı zaten benziyor dokuları. O sebepten çok hemen devam edelim. 2 ve 3. Beyaz ipimi koparmadım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İsterseniz diğer iplerinizi ard arda yapacaksanız koparmayın ama farklı farklı ipler yapacaksanız koparın renkli ipleri arkadaşlar. Bakın en sona geldim. En sonda da yine 3 tane trabzanımı yapıyorum. Buradaki zincirimin içine ve bir tane de trabzanın zincirimin tam içine yaptım. 4 tane oldu. 3 içine bir de 4 tane trabzan oluyor. Burada da zincirle 4 trabzan olmuştu arkadaşlar. Aynı şekil olacak. 1 2 3 zincirimi çektim. Örneğimi döndürdüm. Şu şekil. Bakın şeylerim böyle toparlandı. Şimdi şöyle başını doladım. Yine bu yuvanın içine 1 2 3 4 5 6 İpimi bıraktım. En sondaki trabzanın içine girip içinden çektim. 1 2 3 zincir. Şimdi buraya Bu şekilde başa kadar gidiyor örneğimiz. Çok kolay arkadaşlar. Hepiniz yapabilirsiniz. Yeni başlayan arkadaşlar da izliyorlarsa mutlaka denesinler. Mutlaka yapabilirler onlar da. Sadece şurada değişik onlar için zaten trabzan ve zinciri yapabildikten sonra hepsini yapabilirsiniz, bütün örnekleri. Şöyle 5 6, bakın bıraktım. Buradan ipimi tığımı sokup bunu içinden geçiriyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum ve buraya batıyorum. Bakın şöyle örneğimiz arkadaşlar, kenara da gayet düzgün oluyor. Bu şekilde örneğimiz ilerliyor. Ben bunu biraz büyüteyim arkadaşlar. Şeklini alsın. Renkleri de daha hoş bir şekil aldıktan sonra daha net gözükecek. Biraz büyütelim. Şöyle bakın arkadaşlar, büyüttüm. Güzel bir örnek oldu. Renklerini ayarlayın. İstediğiniz kadar renk koyabilirsiniz. Aralarda beyaz kullandım. Ben isterseniz her seferinde siz değişik değişik renklerde kullanabilirsiniz. Ara rengi de başka renkler yapabilirsiniz. Çok güzel bir battaniye, hırka, yelek örneği oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.